Merhabalar arkadaşlar. Şunun sesini biraz kısayım.
Asıl cehenneme hoş geldin.
Ben Osake. Bugün X-borg oynayacağız.
Küllerinde
Rakibin piklerine bakmadım. Yani açıkçası Julian biraz tırsıyor. Tırstırıyor beni ama. Yapacak bir şey yok.
dünyayı aleve
Karşıda orman yok. Allah Allah. Almamışlar mı? Harbiden almamışlar. Ee o zaman. O da benim ormanım o zaman. Karşı orman da benim. Blue'sunu alalım o zaman.
Başkalarının acısını tartacak zamanım yok.
Çıkabilirsek. Benim değilmiş.
Daha yakıcı şeyler.
Öyle aç gözlü gibi dalarsan olacağı bu.
<laughs> Alevlerim hala yanıyor.
Neredemiz kaldı üstümüze ne bir şey. Allah'tan Blue'yu almadık. Gaza gelmeyeceksin ya vallahi.
Cehennemde yanmayı dileyeceksin.
Bunların hepsi gaza geldiğim için oluyor. Neyse. Şunu alalım, o sırada kaplumbağa doğmuş olur. Kaplumbağaya gideriz.
Düşman seri katile bağladı.
Şu Julian kasılırsa işimiz zor.
Geri çekil. Düşman ikide iki attı.
Hmm. Karşıda beş tane kill var. dördü Julian'da zaten.
Beşinci derece hazır ol.
Onu düşürmemiz lazım. İyi ultisini kullandı.
Takımın kaplumbağayı katledildi.
Alevlerde boğul.
Bir düşmanı katlettin.
Tamam. Güzel. Niye o kadar çok hasar yedim ben? Bu ne yapıyor? Benim redimi alıyor ya.
Geri çekil.
Allah'ın salağı. Benim redimi alıyor ya.
Arkadaşın katledildi. Anlaşıldı. Geri çekil. Tamam.
Gel.
Yanından bile geç. Varlığım tutuşturur ortalığı.
Buraya kadar.
Senden güzel çıra olurmuş. <laughs>
Kaç. Ya deli olacağım ya. Biri benim redimi alır. Biri bilmem ne yapar. Ya benim redimi niye alıyorsun ki sen? Benim, benim ormanımı niye alıyorsun sen?
Düşman katledildi.
Şuna bak.
Yakma planım henüz bitmedi.
Adında meymenet yok ki. Neyse Julian'ı düşürdük. Ama hala bizden önde.
Düşman katledildi.
Bu ne yapmış? Şuna bak ya.
<laughs> Alevlerde yanarken yalvaracaksınız. Acımı misliyle yaşayacaksınız.
Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Alevlerde boğul.
Bir düşmanı katlettin.
Tamam, çıkabilir miyim? İzin ver bana.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Toplan. Tamam. Kaplumbağa da toplan.
Dige öldü.
Anlaşıldı.
Kaplumbağaya pençem yok. Pençem yok.
Savaş büyüsü bekleme.
Yanından bile geçemedin. Daha da yaklaş.
Alabilir miyiz?
Ya sakın durayım deme.
Takımın kaplumbağayı katletti. Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Toplan. Tamam.
Julian ne yapıyor?
Ulti hazır değil. Takım arkadaşın katledildi.
Öldürdü.
Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz yıkıldı. Bir düşmanı katlettin.
Tamam.
Geri çekil.
Şimdi Argus gelecek.
Takım arkadaşın katledildi.
Hı? Gelir mi?
Daha da yaklaş.
İyi, aldım.
Küllerinde kavrul.
Şuradan şunu da alayım. Bari Argus'a gideyim ondan sonra. Şöyle.
Kuleniz yıkıldı.
Beni bırak. Bırak beni. Hay Argus'una. Arkadaş sen burada mal gibi minyon kesiyorsun ya.
Düşman ikide iki attı.
Benim salaklığım. Gitmeyecektim oraya.
Düşman kayıp.
Alevlerim hala yanıyor.
Dakika altı. Alttan bir tane kule gitmiş bile. Üstten de gitmiş.
Kuleniz saldırı altında.
Ve bu adamların ormanları da yok.
De yanmayı dileyeceksin.
Demek ki Julian orman olsaymış oyun bitmişti şimdiye.
Geri çekil. Düşman seri katile bağladı. Hala kazanabiliriz. Hala Üstü koru. Takım arkadaşın kuleniz saldırı altında. Düşman ikide iki attı. Toplan. Kuleniz yıkıldı. Toplan. Tamam.
Ya ben burada bunları nasıl tutacağım ya? Öldük mü? Ölmedik.
Kuleniz yıkıldı. Düşman seri katile bağladı. Geri çekil. Kuleniz tamam. Saldırı altında.
Yendi gibi on saniye yaşasaydın ya. Şöyle yapıp şöyle girsem hasarımız yetecek mi?
Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar.
Güzel. Onu da alır mıyız? Alabiliriz bence. He?
İkide iki. Düşman kaplumbağayı katletti. Kana doymuyor.
Hah, yanından bile geçemedin.
Adamda pençe yok. Hem benim ormanı hem kendi ormanını dönüyor. Hem de şuna bak. dokuz iki gidiyor adam ya. Böyle saçmalık olabilir mi?
Daha yakıcı şeyler yok mu burada?
Kulelerin haline bak.
Kuleniz saldırı altında.
Varlığım tutuşturur ortalığı.
Şöyle yapsak kaçabilir mi?
Düşman kana doymuyor.
Hadi.
Buraya kadar.
Güzel.
Senden güzel çıra olurmuş. <laughs>
Kuleniz saldırı altında.
Yan, kavrul. Kalbimdeki küçük alev gibi körükler.
Bari Blue'yu alayım. Alabilirsin.
Takım arkadaşın kuleniz saldırı altında.
Yanından bile geçemedin.
Kuleniz
Hayır, adamlar her taraftan geliyor. Bir taraftan da değil.
düşman ikide iki attı.
Beşinci derece yanığa alevlerde boğul.
Buraya kadar.
Bunu dibine kadar hak ettin.
Kuleniz yıkıldı.
Üst kuleniz saldırı altında.
E, ölümsüzlüğüm var. Ölümsüzlüğüm var ki.
Üst kuleniz
Benim anlamadım bu adamlar niye bu kadar hani
Bile geçemedin.
bizim adamlar niye böyle ölüyor? Bunlar nasıl bu kadar rahat oynuyor? Ben anlamadım ya.
saldırı altında.
Ortalığı.
Düşman seri katile bağladı. Buraya kadar.
Tamam güzel.
Seri katil. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Üst kuleniz saldırı altında.
Argus'un ultisi yok.
Hah, yanından bile geçemedin. Yan! Sakın durayım deme.
Üst kuleniz saldırı altında.
Tamam güzel. Ölümsüzlüğümüz de gitmedi. Yapacak bir şeyim yok.
Düşman lordu katletti.
Gelemem.
Takım arkadaşın katledildi. Üst kuleniz saldırı altında. Saldır! Anlaşıldı.
Ultim var. Ultimle çıkarım inşallah. Çıktım. Güzel.
Üst kuleniz saldırı altında.
Ama şöyle bir sorun var. Durmadan ölüyor. Bizim takım durmadan ölüyor. Sürekli ölüyor. Hani oyun daha dakika on.
Saldırı altında.
Nasıl bu kadar çabuk bitebilir ya?
Düşman katledildi. Üst kuleniz saldırı altında.
Kule tutan da yok. Carry desen zaten içimizdeki düşman.
Daha da yaklaş.
E Julian. E.
Beşinci derece yanığa hazır ol.
Düşman katledildi.
Daha yakıcı şeyler yok mu burada?
Güzel. Güzel.
Bu cyborg gücüne bayılıyorum.
Geri çekilin bir
Yani bir kule açamadık. Şuradan bari gidip kule açabilir miyiz diyeceğim de. Zor.
Takımın bir kule yıktı.
Üst kuleniz saldırı altında. Üst kuleniz saldırı altında.
Benim anlamadığım bu adamlardaki bu rahatlık ne? Nasıl bu kadar rahat olabiliyorlar? Bizim takımdan kimse yok. Bizim takımdan kimse yok. Şimdi o da ulti açar dedim. Açmadı.
İkide iki.
Tamam iyi bari. Carry tamamladı en azından. Argus'a bak. Deli gibi kule açıyor ya. Deli gibi.
Küllerinde kavrul.
Geri çekil.
Şuradan bari ittirebilir miyiz ya?
Takım arkadaşın katledildi. Saldır.
Hepsi hazır üstteyken şuradan bir şeyler yapabilir miyiz?
Düşman ikide iki. Geri çekil. Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi.
Hepsi öldü. Bence geri çık geri.
Anlaşıldı. Geri çekil.
Hadi lan.
Cehennemde yanmayı dileyeceksin.
Tamam çıkalım.
Takımın bir kule yıktı.
Eruditio'luların bana gösterdiği sıcaklığı ben de onlara göstereceğim.
Takımın bir kule saldırı altında.
Hadi. Aa, ultiye basamadım ya. İki kere bastım, ulti atamadım ya.
Eruditio, senin yanışını en güzel manzaradan izleyeceğim.
Bir Hanabi'nin stun'ı, bir Carmilla'nın stun'ı.
Buraya.
Lord'u alırlar. Aldılar.
Düşman lordu katletti.
Lord gitti.
Alevlerde boğul.
Düşman seri katile bağladı. Düşman katledildi.
Gelme. Gelme.
Üst kuleniz saldırı altında.
Şunu sat.
Yanından bile geçemedin.
Kuleniz yıkıldı.
Ne alacağım ki onun yerine?
Üst kuleniz saldırı altında.
Daha da yaklaş.
Üstünüz saldırı altında.
Tutuşturur ortalığı.
Buraya kadar.
Tamam güzel, minyonları temizledik herhalde.
Arkadaşın katledildi. İki de iki.
Güzel. Şurayı da hemen halledelim.
Daha da yaklaş.
Helal. Güzel. Burada biri var mı?
Önce koridor
Şuradan minyon ittirebilirsem.
Kavrul. Kalbimdeki küçük alev gibi körüklen. Daha da yaklaş. Sakin kal.
Buraya gelirler.
Bu cyborg vücuda bayılıyorum.
Bağlantı kesiliyor.
Alevlerde boğul.
Buraya kadar.
Allah Allah.
Doğacağım.
Toplan.
Girme işte, çık.
Düşman seri katile
Ya öleceğini bile bile niye gidiyorsun ya?
katledildi.
Bizimkiler ne yapıyor orada?
İki de iki.
Tamam çıkın geri. Geri çıkın. Geri.
Geri çekil.
Öldü.
Arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı.
Evet. Hepsi öldü.
Şu yakma planım henüz bitmedi. Daha da yaklaş. Daha da yaklaş.
Bir düşmanı katletti.
Tamam güzel. Şurada birileri var mı?
Daha da yaklaş.
Minyonları bir def edelim.
Anlaşıldı.
Lord'da olabilirler. Lord'a gir. Lord'a gir.
Alevimi tatmaya hazır ol.
Lord'dalar.
Lord'a saldır.
Varlığım tutuşturur ortalığı.
Güzel. Geri çık. Geri çık.
Anlaşıldı.
Geri çık. Abicim Lord'u aldık, geri çık. Hala savaşıyorlar ya.
Bile geçemedin.
Şurayı bırak.
Geri çekil. Anlaşıldı. Saldır. Geri çekil.
Bu yara asla kapanmayacak.
Toplan.
Asla. Yeah!
Takım arkadaşın katledildi. Düşman
Gereksiz yere T F yapıyorsunuz.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Hiçbir işe yaramadı Lord. Lord hiçbir işe yaramadı.
Bunu halledebiliriz. Saldır!
Oyun bitti.
Daha yakıcı şeyler yok mu burada?
Üstünüz saldırı altında.
Artık herkesi yakacak kadar doluyum.
Ya hayır, benim anlamadığım hani karşı adamlar nasıl bu kadar rahat oynuyor? Nasıl bu kadar salakça davranabiliyorsunuz? Ben anlamıyorum ki. Bir de karşıda orman yok. Karşıda orman olsa Allah bilir neler olacak. Şuna bak. Takıma bak ya. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Durum bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın lütfen.